Birçok videomun altına bilgisayarımda bulunan saati nasıl yaptığımı sormuşsunuz. Hadi şimdi gelin bakalım bu saat nasıl yapılıyormuş, yakından bir görelim. Öncelikle tarayıcımıza giriyoruz ve fliqlo.com'a giriş yapıyoruz. Ekranın herhangi bir yerine bir kere tıklıyoruz. Hemen alt tarafta bulunan indirme bağlantılarından hangi bilgisayarı kullanacaksak Mac için Mac versiyonunu, Windows için de Windows versiyonunu indiriyoruz. Bu dosyayı masa üstüne alıyoruz. Bu dosya bir sıkıştırılmış klasör olarak geliyor. İçinde bulunan Fliqlo uygulamasını masa üstüne çıkartıyoruz. Çıkarttıktan sonra sağ tık yapıp yükle seçeneğine basıyoruz. Burada ekran koruyucu olarak Fliqlo artık görünür duruma gelecek. Ayarlar kısmına girdiğimiz zaman saatin ekranımızda ne kadar yer kaplayacağını belirleyebiliyoruz. Aynı zamanda ne kadar parlak olacağını, ne kadar mat olacağını da buradan belirledikten sonra şuradaki 24 yazan yerden saat biçimimizi seçiyoruz. Bilgisayarımız kaç dakika hareket edilmediği zaman bu ekranı, yani saat ekranı açacağını buradan belirliyoruz. Tamam diyoruz ve hepsi bu kadar. Artık sizler de bilgisayarınızda arka planında gördüğünüz saat ekran koruyucusunu kullanabilirsiniz. Bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve işine yarayacağını düşündüğünüz arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Bu ve buna benzer içerikler için takip